Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda matematikten yeni nesil soru çözeceğiz. Ee, örüntü konusundan soru çözeceğiz. Arkadaşlar örüntü eski müfredatta sonlu toplam ismiyle anılan konu. Tabi sonlu toplamda böyle şekiller pek fazla çıkmıyordu. Direkt hangi formülleri kullanıyorduk? Mesela onları hatırlayacağız. Burada çünkü kullanacağız. Mesela bir, iki, üç nokta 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 nokta. birden n'e kadar olan doğal sayıların toplamı neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü neydi? iki idi. Mesela tek sayıların formülünü kullanabiliriz. bir, üç, beş nokta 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 iki n eksi bir. Dikkat edin bakın burada son terim iki n eksi bir. Teklerin formülü n kare. Burada son terime göre önce n'i buluyoruz. Sonra formülümüz neymiş? N kareymiş. Bir de terim sayısıyla toplam bulmak zorunda kalabiliriz. Terim sayısı da neydi arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü aradaki fark artı bir size terim sayısını veriyordu. Toplam neydi arkadaşlar? Toplamda neydi? Son terim artı ilk terim bölü iki çarpı ne diyorduk arkadaşlar? Terim sayısı diyorduk. Eğer aradaki fark düzenli şekilde artıyorsa bu formülleri, bu formülü kullanıyorduk. Şimdi arkadaşlar örüntü konusunda bu formülleri kullanacağız genelde. Size verdiği örüntünün işte teklerin toplamı mı yoksa birden n'e kadar olan doğal sayıların toplamı yoksa çiftlerin toplamı yoksa düzenli bir şekilde toplam geldiğine dikkat ediyorsunuz. Şimdi ilk soruyla başlayalım bakın. Ya da bunların hiçbiri olmayacak. Direkt mantık sorusu olacak. Mesela ilk soruyla başlayalım bakın arkadaşlar. Şöyle bu sorular arkadaşlar üç, dört, beşler ama soruları değiştirdim. Yani aynısını sormadım. Mesela seksen beş ne olursa. Çünkü aynısını çözünce işte kitaptaki sorunun aynısını çözünce bazı arkadaşlar işte keşke aynısını çözmeseydiniz diyor. Ben sadece seksen beş nolu mesela muhtemelen üç, dört, beşte bu doksan yedi nolu sayı olabilir. İşte bu birebir aynısı değil ama şekil oradan üç, dört, beş yayınlarından. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki peteklerin üzerine birden başlayacak şekilde bakın ardışık numaralar yazılmış. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bu şekilde gidiyormuş. seksen beş nolu sayının yazıldığı petek kaçıncı sütunda yer alır diye soruyor arkadaşlar. Bakın seksen beş nolu sayı kaçıncı sütunda yer alır? Arkadaşlar dikkat ederseniz burada örüntü arkadaşlar. Şöyle diyeceğiz bakın örüntü. Şöyle bir, iki, üç dedik. Çok karalamayayım. dört, beş. Bakın arkadaşlar örüntü beş beş gidiyor. Bakın buraya beş yazdık. Sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın buraya daima arkadaşlar dikkatli bakın. Daima buraya ne geliyor? beşin katı geliyor arkadaşlar. Bakın buraya beş geldi. Buraya ne geldi arkadaşlar? on geldi. Eğer yazsaydık bakın şurada altıgeni tamamlayıp şöyle altıgeni tamamladık. Şurada bir altıgeni tamamladık bakın. on bir, on iki, on üç, on dört ne diyecektik? Bakın on beş diyecektik. Buraya da ne geldi bakın? on beş geldi. Eğer bir tane daha örüntü yapsaydık arkadaşlar şuraya ne gelecekti? yirmi gelecekti. Bakın on beş. on beşten sonraki beşin katı ne gelecek? yirmi gelecek. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız bakın. beşin geldiği, onun geldiği yerlere dikkat edin arkadaşlar. beş nereye gelmiş arkadaşlar? İkinci sütuna gelmiş. on nereye gelmiş arkadaşlar? Dikkat edin. on dördüncü sütuna gelmiş. Mesela on beş bu kaçıncı sütuna geliyor? Bakın dikkat edin. on beşte nereye geliyor arkadaşlar? altıncı sütuna geliyor. Bize nereyi soruyor arkadaşlar? seksen beş. seksen beş nolu sayının yazıldığı petek kaçıncı sütundadır diye soruyor. seksen beş kaçıncı sütunda onu bulacağız. Şimdi arkadaşlar şimdi bu nasıl örüntü haline getireceğiz? Bakın arkadaşlar bu ikiyi şöyle düşünün. iki çarpı bir.
dördü iki çarpı iki diye düşünebilirsiniz. altıyı üç çarpı iki diye düşünebilirsiniz. Şimdi bunu şöyle yapalım. bir çarpı iki diyelim. Düzenli gitsin. Bakın bir çarpı iki dedik. Bu iki çarpı iki dedik. Bu üç çarpı iki dedik. Arkadaşlar on da bakın beş malum beş bir çarpı beş arkadaşlar. on. onda ne arkadaşlar? iki çarpı beş. on beş ne arkadaşlar? üç çarpı beş. Şimdi seksen beş de arkadaşlar ne? on yedi çarpı beş. Şimdi arkadaşlar bakın bu bir. bir. Burada iki. Burada yine iki geliyor. Bakın dikkat edin. Burada üç. Burada yine ne geliyor? üç geliyor. <clears throat> Bunu on yedi çarpı beş derseniz arkadaşlar o zaman buraya ne gelecek? Bakın on yedi çarpı ne gelecek arkadaşlar? iki gelecek. Yani kaçıncı sütuna gelecek arkadaşlar? otuz dördüncü sütuna gelecek. Tekrar otuz dördüncü sütuna gelecekmiş. Tekrar bakın. Şimdi bakın ikiyi bir çarpı iki yazdım. dördü iki çarpı iki yazdım. altıyı üç çarpı iki yazdım. beşi de bir çarpı beş yazdım. onu iki çarpı beş yazdım. on beş üç çarpı beş yazdım. on yedi ne yazacağız arkadaşlar? on yedi çarpı beş yapacağız. Buradaki bir çarpı beş, buradaki bakın bir çarpı iki. Buradaki iki çarpı beş, buradaki iki çarpı iki. Buradaki üç çarpı beş, buradaki üç çarpı iki. O zaman bu on yedi çarpı beş ise burada da ne olacak arkadaşlar? on yedi çarpı iki olacak. Sütun nereye yazıyorduk? Bakın sütunları biz buraya yazıyorduk. O zaman otuz dördüncü sütun olacak. Bakın arkadaşlar seksen beş şuraya gelecek. Mesela size otuz üçüncü burası kaçıncı sütunmuş arkadaşlar? otuz dördüncü sütunmuş. Size mesela seksen bir, seksen iki, seksen üç nereye geldi diye de sorabilir. Bakın buraya ne diyeceksiniz? seksen dört diyeceksiniz. Buraya ne diyeceksiniz? seksen üç. Buraya seksen iki. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? seksen bir diyeceğiz. Mesela otuz üçüncü sütundaki sayılarda ne olacak? seksen üç, seksen iki, seksen bir olacak. Birinci soru bu şekilde arkadaşlar. seksen beş nolu sayı kaçıncı sütuna yazılıyormuş? otuz dördüncü sütun. İkinci şekilde arkadaşlar bakın siyah ve beyaz noktalar vermiş. Birinci ve ikinci şekilde içi, içi taralı daire sayılarını bulalım. Yani içi taralı siyahların sayısını bulacağız arkadaşlar. Birinci ve şey, ikinci şekilde siyahların sayısını bulacağız. Şimdi arkadaşlar birinci şekilde dikkat ederseniz bakın birinci satırda var. Sonra üçüncü satırda var. Sonra beşinci satırda var. Mesela beş yüzüncü satırda bakın bir şey yok. Yani dikkat ederseniz tek indisli satırların içini neye boyamışlar arkadaşlar? Siyah boyamış. Şimdi bakın birinci satırda kaç tane siyah boyalı var arkadaşlar? Bir tane. İkinci satırda siyah boyalı yok. Üçüncü satırda kaç tane arkadaşlar? Üç tane. Beşinci satırda kaç tane siyah boyalı var arkadaşlar? Beş tane. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bakın beş yüzüncü satırda zaten yok. beş yüzden önce ne var arkadaşlar? dört yüz doksan dokuzuncu satır var. dört yüz doksan dokuzuncu satırda da arkadaşlar bakın birinci satırda bakın bir tane diyoruz. Bir tane siyah boyalı diyorsun. Üçüncü satırda üç tane siyah boyalı diyorsun. Beşinci satırda beş tane diyorsun. O zaman dört yüz doksan dokuzda kaç tane siyah boyalı, siyah boyalı olacak arkadaşlar? dört yüz doksan dokuz tane olacak. Şimdi teklerin formülü neydi arkadaşlar? bir, üç, beş nokta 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 iki n eksi bir. Tek sayıların toplam formülü neydi arkadaşlar? N kare söyledik biraz önce bakın. Şimdi gidip sakın dört yüz doksan dokuzun kare demeyin. Karesi demiyorsunuz. En son iki n eksi bir var bakın. iki n eksi bir neye eşit arkadaşlar? En son terimi, şu son terimi dört yüz doksan dokuza eşitliyorsunuz. Buradan iki n eşittir ne gelecek arkadaşlar? beş yüz gelecek. N'i ne bulacaksınız arkadaşlar? iki yüz elli. O zaman Birinci şekildeki siyahların toplamı ne arkadaşlar? Bakın formülümüz neydi? N kareydi. iki yüz ellinin ne diyeceksiniz arkadaşlar? Kare isteyeceksiniz. iki yüz ellinin ne diyeceksiniz? Kare isteyeceksiniz. Şimdi ikinci şekildeki siyahları bulalım. Bakın ikinci şekilde dikkat edin. Çift indisleri boyamış. İkinci satırda iki tane, dördüncü satırda dört tane. İşte beş yüzüncü satırda beş yüz tane olacak tabii ki. Bakın iki tane siyah boyalı, sonra dört tane siyah boyalı. Sonra kaç tane siyah boyalı olacak? altı tane. En son satırda da kaç tane siyah boyalı olacak? beş yüz tane. Buna nasıl kanaat getirdim? Bakın ikinci satırda iki tane diyorsunuz siyah boyalı. Dördüncü satırda kaç tane diyorsunuz? dört tane diyeceksiniz. Bakın düzenli geliyor. beş yüzde de beş yüz tane olacak. Bakın dikkat edin, bu da arkadaşlar normalde çift sayıların da toplam formülü var. Onu ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Bunu iki parantezine alırsanız bir, iki nokta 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 en son ne gelecek? iki yüz elli gelecek. Bakın iki parantezine aldım. Biraz önce gördük birden n'e kadar sayıların toplamı neydi arkadaşlar? En sondaki çarpı bir fazlası bölü neydi? iki idi. Bakın şurası birden n'e kadar doğal sayıların toplamı. iki çarpı en sondaki iki yüz elli bir fazlası iki yüz elli bir bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? iki diyeceğiz. ikiler de gitti. İkinci satırdaki siyahların toplamı kaç taneymiş arkadaşlar? iki yüz elli çarpı iki yüz elli bir taneymiş. Mesela burada ne diyebilir? Birinci şekildeki siyahların sayısı ikinci şekildeki siyahların sayısından kaç fazla diye sorabilir. Bu şekilde bir soru sorabilir. Ya da işte birinci şekildeki siyahların sayısı neydi arkadaşlar? iki yüz ellinin karesi mi dedik? İkinci, birinci şekildeki beyazların sayısı da yine ikinci şekildeki dikkat edin siyahların sayısı ne olacak? İşte birinci şekildeki beyaz eksi siyah sayısını sorabilir. Bu şekilde formülleştirmeye çalışacaksınız. Şimdi biz devam edelim. Üçüncü soruya da devam edelim. Şimdi burada bir tane para sorusu var arkadaşlar. Bakın bir, işte bir miktar madeni para ilk gün bir tane, daha sonra birer artırarak her gün kumbaraya atılıyor diyor. Bakın birinci gün bir tane atmış, ikinci gün iki tane atmış, üçüncü gün üç tane atmış. İşte dördüncü gün dört tane atmış. Diyor ki buna göre diyor doksan üçüncü madeni paranın kumbaraya atıldığı gün kaçıncı gündür diyor. doksan üçüncü madeni para kumbaraya atıldığında kaçıncı gün diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bu şekilde devam edecek. İşte n'inci güne geleceğiz. N'inci günde kaç tane atacağız malum. N'inci günde ne, kaç tane atacağız? N tane atacağız. O zaman şimdi toplam atılan para sayısını bulmaya çalışacağım arkadaşlar. bir, iki, üç nokta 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 ne diyeceğiz? N diyeceğiz. birden n'e kadar sayıların toplamı da neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü neydi? iki idi. Bakın bu toplam toplam atılan para sayısı arkadaşlar. Toplam atılan para sayısı n çarpı n artı bir bölü iki. Burada n ne arkadaşlar? N dikkat edin, n gün. Gerçekten öyle bakın. N yerine iki yazın mesela. iki yazarsanız iki çarpı üç altı. ikiye bölün üç. iki günde, ilk iki günde toplam kaç tane para atıldı arkadaşlar? bir, iki daha kaç tane atıldı? üç tane atıldı. Şimdi doksan üçüncü madeni paranın kumbaraya atıldığı günü soruyor. Şimdi arkadaşlar burada n'e değer vereceğiz. Mesela n'e on yazsanız, on yazsanız ne gelecek? Bakın on çarpı on bir bölü iki. Ne gelecek? on günde elli beş tane atılacak arkadaşlar. Toplam elli beş tane atılacak. Bize doksan üçüncü madeni parayı soruyor. Yani mesela n on olmaz arkadaşlar. Şimdi N'e yine değer vereceğiz arkadaşlar. Mesela on az geldi. Mesela ne verelim? Toplam atılan para sayısı şuraya yazayım arkadaşlar. Toplam atılan para sayısının formülü neymiş? N çarpı n artı bir bölü neymiş? ikiymiş. Şimdi n'e on verdik. Bakın az geldi. on bir verseniz de az gelecek arkadaşlar. Bakın on bir verseniz n'e on bir yazsanız bu sefer on bir çarpı on iki bölü iki diyeceksiniz. Bakın altmış altı oldu. Bizim doksan üçüncüyü soruyor. O zaman daha hızlı yazalım. Mesela on üç verelim arkadaşlar. N'e on üç veriyorum. N'e on üç verirseniz bu sefer ne olacak? Toplam atılan para sayısı on üç veriyorum. Bakın on üç çarpı on dört bölü iki. Bakın bu ne oldu arkadaşlar? doksan bir. Bakın doksan bir tane para atıyormuşuz on üç günde. N neydi? Gündü. O zaman doksan bir de az gelecek arkadaşlar. Bize doksan üçüncüyü soruyor. O zaman N'e ne vereceğiz arkadaşlar? on dört vereceğiz. on dört yazarsak bakın N yerine on dört yazarsak on dört çarpı on beş bölüneceğiz. iki diyeceğiz. Böldük. Kaç tane para atılmış olacak arkadaşlar? Bakın on üçüncü gün, on üçüncü gün kaç tane atıldı arkadaşlar? on üçüncü gün sonunda doksan bir tane para atıldı. on dördüncü güne geldiğimizde arkadaşlar on dört tane daha atacağız. Bunlardan biri de ne olacak arkadaşlar? doksan üçüncü madeni olacak. O zaman doksan üçüncü madeni para kaçıncı gün atılmış arkadaşlar? on dördüncü gün atılmış. Size bunu soruyor. Tekrar bakın n yerine on üç yazarsanız on üçüncü günün sonunda toplam doksan bir tane madeni para attınız. on dördüncü güne geldiğinizde arkadaşlar ne yapacaksınız? doksan ikinciyi, doksan üçüncüyü bu şekilde atarak kaç tane atacaksınız toplam? yüz beş tane atacaksınız. Bize bunu soruyor. Şimdi arkadaşlar yine benzer soru bakın. Yukarıda gösterilen düzende kırk üç sayısının yazılacağı satırın en büyük sayısı kaçtır? kırk üç sayısının yazılacağı satırın en büyük sayısını soruyor. Arkadaşlar şimdi bakın burada birinci satırda bir tane var. İkinci satırda kaç tane sayı var arkadaşlar? İki tane var. Üçüncü satıra kaç tane yazıyoruz arkadaşlar? Şöyle tane diye yazayım da. Tane, tane. Üçüncü satırda kaç tane yazıyoruz? Üç tane yazıyoruz arkadaşlar. Yine aynı mantık arkadaşlar. Bu sorunun aynısı arkadaşlar. N'inci satıra kaç tane atacağız arkadaşlar? Kaç tane yazacağız daha doğrusu? N tane yazacağız. Şimdi yine arkadaşlar bakın yazılan yazılan toplam sayı sayısı diyelim. Sayı. Yazılan toplam sayının formülü arkadaşlar şu. Yine bakın birden n'e kadar. Yani burada n ne arkadaşlar? Satır. Birinci satırda bir tane, ikinci satırda iki tane, n'inci satırda n tane. O zaman bir, iki yazılan toplam sayı sayısı nasıl bulursunuz? Yine birden n'e kadar sayıların toplamı. Bu da ne arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki. Burada n neymiş? N'in ne olduğuna dikkat edin arkadaşlar. N hangi satırsa o mesela. onuncu satırda n yerine on yazacaksınız. Onu bulacaksınız. Şimdi arkadaşlar kırk üç sayısının diyor. kırk üç sayısının diyor. Şimdi yine n'e keyfi değerler veriyoruz. Acaba mesela n yerine beş yazsanız ne gelecek arkadaşlar? beş çarpı altı bölü iki gelecek mesela. on beş tane sayı yazacaksınız. Toplam sayılan, yazılan sayı kaç tane olacak? on beş tane olacak. Mesela beş az geldi arkadaşlar. N'e bu şekilde değer vereceğiz. Mesela n'e altı verseniz ne olacak? Bakın altı çarpı yedi bölü iki. yirmi bir yapacak. Yine az geldi toplam. Çünkü biz kırk üç sayısını yazmamızı istiyor bizden. Bakın n'e biraz hızlı gidelim. sekiz verelim mesela. sekiz verirseniz sekiz çarpı dokuz bölü iki olacak. Yine az geldi arkadaşlar. Bakın sekiz verince sekiz çarpı dokuz bölü iki diyeceğiz. Yani kaç tane sayı yazmış olacağız toplam? otuz altı tane sayı. En son yani otuz altı yazmış olacağız. O zaman n'e dokuz vereceğiz arkadaşlar. N'e dokuz verirsek N'e dokuz verirsek bakın toplam yazılan sayı sayısı dokuz çarpı on bölü iki yani kaç? kırk beş. Arkadaşlar dokuzuncu satırda en son yazacağımız sayı arkadaşlar dokuzuncu satırda en son yazacağımız sayı kırk beş. Mesela bu otuz altı neydi arkadaşlar? sekizinci satırda en son yazacağınız sayıydı. Mesela atıyorum üç için deneyin isterseniz. üç yazın bakın. üç kere dört on iki. ikiye bölün altı. Bakın üçüncü satırda en son yazacağınız sayı ne arkadaşlar? altı. Çünkü n'e üç verirseniz toplam kaç tane sayı yazmış olacaksınız? Bakın üç, iki daha beş, bir daha kaç? altı. Şimdi o zaman toparlamaya çalışalım. N'e dokuz verdim. kırk beş en son yazacağım sayı arkadaşlar. Bakın kırk beş en son yazacağım sayı. Burası kırk beş olacak. Bundan bir önceki kaç arkadaşlar? kırk dört. Bundan bir önceki kaç arkadaşlar? kırk üç. Bakın n'e ne verdiniz arkadaşlar? dokuz verdiniz. Bu şekilde dokuz tane geriye doğru geleceksiniz. Yani dokuz tane geriye doğru gelirseniz ne olur arkadaşlar? otuz yedi olur. otuz yedi işte bu şekilde yazacağız. Bakın otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, sonra kırk üç, kırk dört, kırk beş de zaten bize ne soruyor? Bakın kırk üç sayısının yazılacağı satırın en büyük sayısı kaç diyeceksiniz arkadaşlar? kırk beş diyeceksiniz. Size kırk beş soruyor. kırk üç satır çünkü nereye yazıldı? kırk beşten üç tane önce yazdık. En büyük sayıda ne olacak? kırk beş olacak. Yani soru üç ile soru dört aslında birbirine aynısı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine benzer soru arkadaşlar. Bakın değiştirmiş. Aynı soruları sormuş. Bize K'ncı satırı soruyor arkadaşlar. K'ncı satır dedik. Buna göre K kaçtır diye sormuş. Bakın birinci satırda kaç tane sayı var? Dikkat edin. Birinci satırda arkadaşlar bir tane sayı var. İkinci satırda kaç tane sayı var arkadaşlar? İki tane. Üçüncü satırda kaç tane sayı var arkadaşlar? Üç tane. Dördüncü satırda kaç tane sayı var? Dört tane. Bu şekilde gidiyor. Burada da kaç tane sayı olacak arkadaşlar? K tane sayı olacak. Şimdi yazılan toplam sayı. Toplam sayı sayısı diyeyim. Yani birazcık garip oluyor ama. Arkadaşlar bakın en son toplayacağız. Bakın birinci, sat, birinci gün birinci satır bir taneydi. İkinci gün iki taneydi. Üçüncü gün üç taneydi. Nokta nokta nokta. K'nın satırda kaç tane arkadaşlar? K tane yazıyor. Bu da ne olacak arkadaşlar? K çarpı K artı bir bölü ne olacak? iki olacak. Şimdi bu toplam sayı sayısı arkadaşlar, yazılan toplam sayı sayısı. K ne arkadaşlar? Bu da K'da bu sefer satır. K yine ne? Satır sayısı. Mesela örnek veriyorum. K'ya üç yazar mısın? üç yazarım bakın. üç kere dört on iki. ikiye bölün altı. Üçüncü günde toplam altı tane sayı yazar arkadaşlar bakın. Mesela K'ya iki yazalım. iki kere iki kere üç altı. ikiye bölün üç. İkinci gün sonunda toplam üç tane sayı yazıyorsunuz. Bakın bir, iki, üç gerçekten bu. O zaman şimdi toplam yazılan sayı sayısı bakın burada arkadaşlar. K'nın satırın son sayısı kaç arkadaşlar? iki yüz on. Toplam kaç tane sayı yazmışız? Bakın iki yüz on tane yazmışız. Eşittir iki yüz on diyeceksiniz. Size bu toplam sayı sayısını verecek. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız bakın K çarpı K artı bir ne bulacaksınız? dört yüz yirmi bulacaksınız. Şimdi gidip bunu ikinci derece denklem yapmayın. Yine arkadaşlar mesela N'e on beş verin. on beş çarpı on altı olacak. iki yüz kırk yetmeyecek. N'e ne vereceğiz? yirmi. yirmi çarpı yirmi bir arkadaşlar. Pardon. K'ya ne vereceğiz? yirmi vereceğiz. yirmi çarpı yirmi bir ne yapacak arkadaşlar? dört yüz yirmi. K kaç olacak arkadaşlar? yirmi.
<clears throat> Mesela burada farklı şekilde sorabilir. Mesela K'nın satır yirminci satırmış arkadaşlar. yirminci satırmış. yirminci satırın ilk elemanını sorabilir arkadaşlar. Ne yapacağız? Bakın iki yüz ondan yirmi tane geri geleceğiz arkadaşlar. iki yüz ondan yirmi tane geri geleceğiz. Mesela atıyorum dördüncü satırın ilk elemanı dese bakın ondan dört tane geri geliyorsunuz. on dahil on, dokuz, sekiz, yedi. Bakın dört tane yazdım. Mesela biz onu da bulalım. yirminci satırın ilk elemanı nedir diye sordu. O elemana ne diyeceğiz? X diyeceğiz. Şimdi burada kaç tane terim var arkadaşlar? Bakın K'yı ne bulduk? yirmi tane terim var. O terim sayısı nasıl buluyorduk? Terim sayısı neydi? Birer birer artıyorsa terim sayısı arkadaşlar. Son terim iki yüz on. İlk terim X. Aradaki fark zaten bir. Artı birin ne olmasını istiyorsunuz? K yirmi bulmuştuk. yirmi diyeceksiniz. Atacaksınız karşıya. iki yüz on eksi x ne olacak arkadaşlar? on dokuz mu olacak? iki yüz ondan ne çıkaracağız? on dokuz çıkarınca neyi bulacağız? X'i bulacağız. yirmi çıkarsanız ne olacak arkadaşlar? yüz doksan. on dokuz çıkartırsanız o zaman bakın buradaki ilk eleman kaçmış arkadaşlar? yüz doksan birmiş. Şimdi arkadaşlar altıncı soru. altıncı soruda bakın yine arkadaşlar aynı soru bakın. Birinci satıra kaç tane sayı yazmış? Bir tane yazmış. İkinci satıra kaç tane yazmış arkadaşlar? üç tane yazmış. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar örüntüyü bakın. <clears throat> Bunu şu şekilde de bulabiliriz. Yine kaç tane yazdığından bulabilirsiniz. Ama ona gerek yok arkadaşlar. Burada daha kolay bir şey var. Gözüküyor. Şimdi dikkatli bakın. Şimdi K nerede arkadaşlar? Bakın burası tek. Burası yani tek derken şöyle tek diyorum arkadaşlar. Bir tek. Bu çiftle başlıyor, çiftle bitiyor. Tekle başlıyor, tekle bitiyor. Bakın burada yine ne? Tekle başlayıp tekle bitiyor. Şimdi dikkatli bakın arkadaşlar. Biz teklerle ilgileneceğiz. Bakın çünkü burası dört yüz kırk bir. Şimdi bakın birinci satırda arkadaşlar burası ne? bir. Üçüncü satırda burası ne arkadaşlar? dokuz. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Birinci satırda burası neyin karesi? birin karesi. Üçüncü satırda burası neyin karesi arkadaşlar? üçün karesi. Eğer yazsaydınız arkadaşlar yazsaydınız beşinci satıra kadar yazsaydınız beşinci satırda burası arkadaşlar beşin karesi, yani en baştaki sayı yirmi beş olacaktı arkadaşlar. Dikkat edin o zaman burada K'nın satırda şu en baştaki neyin karesi olacak? K'nın karesi olacak. K'nın karesi neye eşitleyeceğiz arkadaşlar? dört yüz kırk bir diyeceğiz. Neyin karesi dört yüz kırk bir? yirmi birin. O zaman K kaç arkadaşlar? yirmi bir. K kaç diyeceksiniz? yirmi bir diyeceksiniz. <clears throat> Mesela çiftlerde de oluyor arkadaşlar. Mesela çiftlerde bakın bakın burası iki. Bu ne arkadaşlar? ikinin karesi. Mesela dört yüz kırk birden önce de bakın burada ne olacak arkadaşlar? dört yüz olacak. dört yüz olacak. Bu yirmi birinci satırsa dört yüzden önceki kaçıncı satır arkadaşlar? yirminci satır. Bakın yirminci satır yirminin karesi ne diyeceksiniz arkadaşlar? dört yüz diyeceksiniz. Direkt bu da o kareye görürseniz şu şekilde uzun uzun yazmanıza gerek yok. Direkt soruyu çözeceksiniz. Tekrar bakın birinci satırda burası bir. Üçüncü satırda en başa ne yazmış? dokuz yazmış. Yani birinci satırda birin karesi, üçüncü satırda üçün karesi. K'nın satırda burası K'nın karesi olacak. K'nın karesi dört yüz kırk bir dedik. K'yı ne bulduk arkadaşlar? K'yı yirmi bir bulduk. Arkadaşlar yedinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi yandaki A ve B çubuklarını arkadaşlar birinci gün A'ya bir tane demiş. Bir tane. İkinci gün B'ye iki tane. Üçüncü gün A'ya üç tane. İşte dördüncü gün B'ye dört tane. Arkadaşlar dikkat ederseniz, dikkat ederseniz şu yirmi sekiz sileceğiz. A'ya hangi günler koyuyoruz arkadaşlar? Tek sayı, tek indisli günlerde A'ya, çift indisli günlerde B'ye ve hangi günse o kadar koyuyorsunuz arkadaşlar. Dikkat edin B'ye ikinci gün iki tane, bakın dördüncü gün dört tane. Şimdi on beş gün demiş, bakın on beşinci gün ve diyor A ve B çubuktan biriken halka sayısını soruyor arkadaşlar. O zaman Bakın önce B'yi halledelim. İkinci gün iki tane, dördüncü gün dört tane, altıncı gün altı tane. En son on dördüncü gün B'ye ekleyeceğiz halkayı. Buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? on dört tane koyacağız. on dördüncü gün on dört tane. Bakın bu da yine birinci gün bir tane. İkinci gün, üçüncü gün üç tane. Beşinci gün beş tane koyacağız. on beşinci gün buraya kaç tane koyacağız arkadaşlar? on beş tane koyacağız. Şimdi A'da biriken çubuklar şunlar arkadaşlar. bir, üç, beş. En son ne diyeceğiz arkadaşlar? on beş diyeceğiz. B'de biriken de arkadaşlar ne? iki, dört, altı. En son ne diyeceksiniz arkadaşlar? on dört diyeceksiniz. Şimdi şuraya arkadaşlar bakın buraya iki parantez alırsanız B kolaydı. Hemen buraya iki parantez alın. bir, iki. En son ne diyeceksiniz arkadaşlar? yedi diyeceksiniz. iki çarpı birden yediye kadar sayıların toplamı neydi? birden n'e kadar sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü neydi arkadaşlar? iki idi. Doğal sayıların toplamı. Bu da ne diyeceğiz? yedi çarpı sekiz bölü iki diyeceğiz. A'da pardon B'de kaç tane birikti arkadaşlar? elli altı tane, bakın ikiler gitti. Teklerin de formülü neydi arkadaşlar? bir, üç nokta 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 en son iki n eksi bir'di. Teklerin genel terimi iki n eksi bir'di. N kare diyorduk. Bakın burada iki n eksi bir on beş eşit diyorsunuz. Dikkat. iki n eksi bir eşittir on beş diyeceğiz. Buradan da iki n eşittir ne bulacağız? on altı. N'i ne bulacağız arkadaşlar? sekiz. Cevap ne? sekizin karesi. Bakın bu n kare diyoruz. N'i sekiz bulduk. sekizin karesi burada kaç tane olacak arkadaşlar? altmış dört tane A'da birikecek. elli altı tane de birikecek B'de. Şimdi son soru arkadaşlar. sekizinci soru. Şimdi bakın yine böyle bakın. Birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun, işte dördüncü sütun bu şekilde gitmiş arkadaşlar. Bakın birinci sütunda yine kaç tane sayı var? Bir tane sayı var. İkinci sütunda kaç tane sayı var? İki tane sayı var. Üçüncü sütunda kaç tane sayı var? Üç tane sayı var. Bu şekilde gidiyor. Şimdi arkadaşlar toplam sayı sayısından bulabilirsiniz. Bakın hani bir, bir önce yazdığım gibi bakın. Birinci gün bir tane yazıyorum dedim. İkinci gün iki tane yazıyorum dedim. İşte bu şekilde yazabiliriz. Yalnız dikkatli bakarsanız bu soruyu şu şekilde daha rahat çözebilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar birinci sütunda ilk eleman zaten bir tane. Bu bir çarpı iki arkadaşlar. Dikkatli bakın. Şimdi ikinci sütunda arkadaşlar şu altı elemanı iki çarpı kaç arkadaşlar? üç. Bakın bu bir, bir fazlası. Birinci sütun ve bir fazlasını çarpınca ilk elemanı buluyoruz. İkinci sütun ve bir fazlasını çarpınca ilk elemanı buluyoruz. Bakın arkadaşlar üçüncü sütunda yine tutuyor bakın. Üçüncü sütunda üç ve bir fazlası kaç? dört, on ikiyi verdi bakın. Dördüncü sütunda arkadaşlar bakın ilk eleman ne arkadaşlar? Yine bakın dört, beş. dört, beş. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Sütunla bir fazlasını çarpıyormuşuz. O zaman buradaki ilk eleman ne olacak arkadaşlar? yirmi. İlk eleman yirmi ile yirmi biri çarpı bulacaksınız. Yani yirmi ile yirmi bir çarparsak burası da kaç arkadaşlar? dört yüz yirmi. İlk eleman dört yüz yirmi. Tekrar. Bakın buradaki ilk eleman iki, bir çarpı iki. Buradaki ilk eleman altı, iki çarpı üç. Buradaki ilk eleman on iki. O da üç çarpı dört. Buradaki ilk eleman yirmi. O da dört çarpı beş. Ne yapıyoruz? Sütunla bir fazlasını çarpınca ilk elemanı buluyoruz. Burada o zaman sütunumuz yirmi. yirmi çarpı yirmi bir. İlk eleman dört yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Burada dördüncü sütunda kaç tane terim var? dört tane. Üçüncü sütunda kaç tane var? üç tane. İkinci sütunda kaç tane terim var? iki tane. O zaman yirminci sütunda buradan toplam kaç tane terim olacak arkadaşlar? yirmi tane terim olacak. yirmi tane terim olacak. O zaman terim sayısından bulalım. Son terim A. İlk terim dört yüz yirmi. Aradaki fark çünkü birer birer mi artıyor? Dikkat edin. Birer birer artmıyor. Bakın nasıl arkadaşlar?
İkişer ikişer artıyor. Ayrıca arkadaşlar burada ters yazdık. Niye ters yazdık? Bakın bu en büyük, şu en küçük. O zaman şöyle diyeceğiz. Tekrar. En büyük eleman, ilk eleman dört yüz yirmi. İlk eleman ne? A diyeceğiz. Aradaki fark arkadaşlar dikkat edin. İkişer ikişer azalıyor. Artı bir diyeceğiz. Bu toplam terim sayısını verecek. Yani neyi verecek arkadaşlar? yirmiyi verecek. Atarsanız karşıya ne? on dokuz mu? Evet, on dokuz. dört yüz yirmi eksi A bölü iki ne diyeceğiz arkadaşlar? on dokuz diyeceğiz. on dokuz ikiyi çarpın. dört yüz yirmi eksi A neye eşit olacak arkadaşlar? otuz sekize. Dolayısıyla A neye eşit arkadaşlar? Karşıya atın, otuz sekizi bu tarafa atın. A dört yüz yirmi eksi otuz sekiz. Şimdi dört yüz yirmiden otuz sekizi çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi dört yüz yirmiden kırk çıkarsanız ne bulacaksınız arkadaşlar? kırk çıkarsanız üç yüz seksen bulacaksınız. otuz sekiz çıkartırsanız ne bulursunuz arkadaşlar? üç yüz seksen iki bulursunuz. A kaç arkadaşlar? üç yüz seksen iki. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki eş altıgenler kullanılarak elde edilen bir süsleme gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Siyah boyalı altıgen sayısı on altı olduğuna göre diyor kullanılan beyaz altıgen sayısını soruyor arkadaşlar. Siyah on altı tane kullanmışız, beyaz kaç tane kullandık diye soruyor. Arkadaşlar şimdi burada örüntüyü şöyle yapacağız bakın. Tekrar başa döndü arkadaşlar. Bakın ilk iki tane üst üste koyarak başlıyoruz. Sonra üst üste üç tane koyuyoruz. Ortaya ne koyuyoruz? Siyah koyuyoruz. Bakın örüntü şu şekilde gidiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane koyduk beyaz. Siyah ortaya koydunuz. Yine bakın dört tane beyaz koydunuz. Siyah ortaya koydunuz. Yine dört tane beyaz koydunuz. Siyah ortaya koydunuz. Örüntüyü bu şekilde düşünün arkadaşlar. Şimdi bir kere arkadaşlar bakın dört beyaz siyah. dört beyaz siyah. dört beyaz siyah. on altı tane koymuşsak şunun on altı olduğunu düşünün arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz bakın beyazdan da kaç tane koyacağız arkadaşlar? Her beyaz, her siyah dört tane geliyor bakın. Siyah dört tane, siyah dört tane, siyah dört tane. O zaman on altı tane siyah koyarsak arkadaşlar on altı çarpı dört tane de beyaz gelecek. En son bakın şöyle yaptık bakın on altı tane, on altıncı siyah koyduğumuzda dört tane sol tarafa beyaz koyduk. En son örüntüyü kapatmak için şu iki taneyi de ne yapıyoruz? Ekliyoruz. En son artı iki diyeceksiniz arkadaşlar. Artı iki. Sadece bakın şu iki tane beyaz saymamış oluyoruz. Çünkü biz on altı tane siyahla bütün beyazları saydık. O da ne dedik? Bakın dört çarpı on altı dedik. En son örüntüyü kapatmak için şu iki tane beyazı artı iki diyoruz. Bu da ne yapacak? Bakın altmış dört iki tane ne diyeceksiniz arkadaşlar? altmış altı. Şimdi son soru arkadaşlar. Aşağıda birinci adımda üç tane, sonra diyor işte diyor ikişer tane artırarak bir tane örüntü yapmışız. Bize onuncu adımdaki arkadaşlar kaç tane e, kalın nokta vardır diye şu siyah noktaları soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın birinci adımda kaç tane sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane arkadaşlar. Muhtemelen düzenli gidecek arkadaşlar. İkinci adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Eğer bu da on altı ise düzenli geliyor bakın arkadaşlar. Üçüncü adımda arkadaşlar dikkat.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç kaç artıyor? dörder dörder artıyor. Bize kaçıncı adımı vermiş? onuncu adım. onuncu adımdakini soruyor. onuncu adımdaki ne? X. Bakın ne güzel terim sayısını biliyoruz arkadaşlar. Terim sayısını biliyoruz. Terim sayısı kaç? on tane. O zaman terim sayısının formülü neydi arkadaşlar? Son terim eksik terim. Böyle aradaki fark neydi? Artı bir formülü kullanıyorduk. Bakın son terimimizi bilmiyoruz. Zaten biz onu soruyor. Toplam kaç tane var diye soruyor onuncuda. X. İlk terimimiz ne? sekiz. Aradaki fark bakın kaç kaç gidiyor arkadaşlar? dört dört artı, artı dört. Bölü dört diyeceğiz pardon. Artı bir eşittir kaçmış arkadaşlar terim sayısı? on. Eşittir ne diyeceğiz arkadaşlar? on. Karşıya attınız dokuz kaldı. X eksi sekiz bölü dört eşittir ne diyeceğiz? dokuz. dokuz kere dört otuz altı diyeceğiz. sekiz de karşıya atarsak arkadaşlar. Sonucunda onuncu adımda kaç tane nokta koyacakmışız arkadaşlar? kırk dört tane. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.